He? Birazdan bizim Erman gelir, Erman da söylüyor. Erman? Arkadaşım. Geçen hafta kameraman vardı ya. Arada bir kamera geliyor. Ya ona ben uzun zamandan beri onu uzun zamandan beri kamera öğretmeyi istiyor. Oo, tatlış olmuşsunuz lan.
Kaptan hangisi hocam?
Tek Pota Lise iki bin yirmi üç basketbol turnuvası grup maçları Bağlıca Anadolu Lisesi, Kutludüğün Anadolu Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Ahmet Rıza Filiz, Eylül Deniz Özköksal. Kutludüğün'de bir numara Kaptan Abdülkadir, iki numara Ahmet Şito, üç numara Hasan Hüseyin, dört numara Samet, beş numara Tahsin Can. Bağlıca'da bir numara Hasan, iki numara Kuzey, üç numara Alp. İki takıma da başarılar diliyorum.
Şunu bir anneme atayım. Evet, karşılaşma başladı. Kuzey hücumda. Bağlıca Anadolu Lisesi'nde atış geldi şimdi. Hasan'dan isabetli değil. Kuzey tamamlamaya çalıştı. Onda da isabet yok. Ayak çizgide Alp'in. Tahsin hücumda. Tahsin Samet'e bıraktı topu. Samet şimdi pası Ahmet'e. Tekrar Samet. Şimdi Tahsin. Ahmet hızlı paslaşmalar. Kutlu Düğün'de. Ayak çizgide Ahmet'in. Bağlıca Lisesi hücumu olacak. Alp perdeyi kullandı. Alp potaya gitti. Atışı isabetli. Şimdi Ahmet. Ahmet'ten iki sayılık atış isabetli. Öne geçti Kutlu Düğün. Alp. Alp'ten top Samet'ten dışarı çıktı. Tekrar Bağlıca hücumu. Alp bıraktı topu Kuzey'e. Kuzey'in sayısı geliyor. iki iki. Ahmet. Pası Samet'e. Şimdi Tahsin pota altında topla buluştu. Tekrar Ahmet. Steps geliyor Ahmet'ten. Kuzey. Kuzey perde kullandı. Faul var. Kuzey pardon. Hasan'dan iki sayılık atış. Rebound kendisinde kaldı. Fake'ini verdi. İçeri pası. Top kaybı. Ahmet hücumda. İki sayılık atışını kullandı. Alır almaz isabetli değil Hasan. Şimdi Alp topla buluştu. Alp'in iki sayılık atışı. Onda da isabet yok. Kuzey aldı hücum reboundunu. İçeriye oynadı Alp. Tahsin karşısında fake'ini verdi. Atışı isabetli. üç iki öne geçiyor Bağlıca. Ahmet.
Ahmet şimdi Samet, tekrar Ahmet. İki sayılık atış, isabet yok. Alp'te kaldı rebound, faul var. Şimdi Alp'e pas. Alp pota altında Kuzey'e indirdi. Kuzey'in fake'i. Şimdi atışı isabetli. Ahmet. Ahmet'ten Samet'e top. Samet. Top kaybı geliyor. Kuzey. Kuzey Hasan'a bıraktı. Tekrar Kuzey. Fake'ini verdi. Kuzey içeri girdi. Şimdi Hasan'dan iki sayılık atış. İsabet yok. Kuzey aldı hücum reboundunu. Faul var. Hasan. Top Alp'te kaldı. Şimdi Alp'e pas. Pota altında Alp kendine alan yarattı. Atışı isabetli değil. Kuzey hücum reboundu. Onun da atışında da isabet yok. Şimdi karşıya bırakıldı top. Atış geldi Abdülkadir'den, isabetli değil. Tahsin bitiremedi. Kuzey. Hasan Alp'e indirdi topu. Alp'in sayısı geliyor. Abdülkadir. Abdülkadir atışını yaptı. İsabet yok. Kutludüğün hücumu olacak. Şimdi iki sayılık atış geldi Hasan'dan. İsabet yok. İçeriye pas. Hasan atışını yaptı. Onda da isabet yok. Alp serbest atış çizgisinde Bağlıca Lisesi'nde skor beş iki. Alp kullandı atışını, isabetli. Abdülkadir.
Pasını verdi Tahsin'e. Tahsin'in atışı isabetli değil. Hasan Hüseyin aldı topu. Şimdi Abdülkadir. Tekrar Hasan. Top kaybı geliyor. Kuzey. İki sayılık atış Kuzey'den, isabet yok. Rebound kendisinde kaldı tekrar. İçeri girerken faul Ahmet Çito'dan. Hasan. İki sayılık atış geldi. İsabetli.
Sadece kulaklığa alıyor. Yani şu kırmızıya durup gidiyorsa sesi iyidir.
Abdülkadir pasını çıkarttı Ahmet'e. Tekrar Kadir. Ahmet aldı topu. Atışını kullandı. Temastan dışarı çıkıyor. Hayır, temas yok. Yanlış gördüm, özür dilerim. Abdülkadir. Şimdi Hasan fake'ini verdi. İçeri daldı Hasan. Tekrar dışarı çıktı. altı saniye Hasan döndü. Turnikesi isabetli. Hasan'dan güzel sayı geliyor. Ahmet. Abdülkadir. Dışarıda Ahmet tekrar atış. İsabet yok. Abdülkadir aldı hücum reboundu. Hücum süresinin sonuna geldik. Kutludüğün için. Kuzey. Hasan istedi, vermedi Kuzey. İçeri daldı. Mükemmel gitti. Sayısı geliyor Kuzey'in. Abdülkadir. Şimdi Ahmet. Ahmet direkt atış denedi ama çembere, potaya hiçbir şeye çarpmadı top. Şimdi Hasan. İki sayılık atışında isabet yok. Hücum reboundu Kuzey'de, faul var. Kuzey Hasan'a bıraktı topu. Alp. Fake'ini verdi, Alp içeri girdi. Şimdi pası Kuzey'e. Kuzey'in atışı isabetli. on bir iki. Tahsin'in atışı isabet yok. Samet aldı topu. Samet, şimdi Tahsin. Tekrar Samet. Steps var.
Kuzey. Kuzey dışarıya çıkardı topu. Şimdi Alp. Alp içeri girdi. Turnikesi isabetli değil. Rebound Kuzey'de. Tekrar Alp fake'ini verdi. Şimdi atış isabetli. Fark çift tanelerde. Ve mola geliyor. Hasan Kuzey'e indirdi topu. <clears throat> Şimdi Kuzey fake'ini verdi. Atışı isabetli değil. Tahsin. Hasan Hüseyin. Tekrar Tahsin. Top hala onda. Bıraktı Samet'e. Samet atışını yaptı. İsabetli değil. Alp aldı reboundu. Kuzey. Tekrar Alp. Pasını şimdi bıraktı. Hasan. Top kaybı geliyor. Hücum süresinin sonu. Şimdi Tahsin atışı isabetli. Alp. Alp'ten atış isabet yok. Rebound. Çok güzel geçti. Atışında isabet yok Hasan'ın. Tamamlandı bu top. Şimdi Hasan. Samet. Samet içeri gitti. Pası Tahsin'e. Tahsin'in atışı isabetli değil. Tekrar Tahsin. Şimdi atışı bu sefer isabet var. on üç dört. Hasan. İki sayılık atışını kullandı. İsabetli değil. Rebound onda kaldı. Hasan bir fake daha içeri kat etti. Turnikesi isabetli değil. Şimdi Kuzey. Onun atışı onda da isabet yok.
Hasan. elli beş saniye var maçın bitimine. Samet. Tekrar Hasan. Şimdi Tahsin'e bıraktılar topu. Tahsin'in atışı, blok var. Samet aldı hücum reboundu. İsabet yok. Alp. Şimdi Alp'ten bir sayılık atış. İsabetli değil. Samet. Samet içeri daldı. Şimdi Tahsin'e çıkardı topu. Tahsin top kaybı geliyor. Hasan. Hasan dışarıda, Alp boş. Tekrar Hasan. Şimdi Kuzey. Kuzey atışı isabetli değil. Top Hasan'da kaldı. Samet. Pası geldi Hasan Hüseyin'e. Şimdi Tahsin dışarı çıkıyor. Şimdi atış direkt. Ve maç tamamlanıyor. Herkese iyi günler.